Merhaba sevgili öğrenciler, merhaba sevgili veliler. Bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Çocuklarınıza destek olmak için, eğitim öğretimde faydalanabilmeleri için biz de elimizden geldikçe size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Peki bugün neyi anlatacağım? 3. sınıf konularından 1. ünitenin doğal sayılar ünitesinin problem çözme kısmını yapacağız. Konusunu önceden anlatmıştım. Bu konuya uygun problemleri çözeceğiz. Peki öğrenecek miyiz? Tabii ki öğreneceğiz. Öğrenmeyecek çocuk, anlamayacak çocuk asla ve asla yoktur. Ne demiştik? Her çocuk mutlaka ve mutlaka öğrenir. Nasıl öğrenir? Bazen farklı şekilde, bazen farklı kişiden, bazen farklı yöntemle öğrenir. O yüzden biz hem kişiyi değiştiriyoruz, hem yöntemi değiştiriyoruz, hem anlatım şeklini değiştirip yeni şeyler katmaya çalışıyoruz. Eminim bundan faydalanacaksınız. Şimdi konumuza geçiyorum. Ha bu arada abone olmayanlar lütfen abone olalım. Çünkü kitlemiz gerçekten çok büyüdü. İlk başladığımız Mart ayının sonundan bugüne kadar katlana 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 10 kata kadar çıktı bizim abone sayımız. İzleyenler maşallah çok. Bekleyenler çok ama izleyen sayısı abone sayısının 3 katını geçiyor. Demek ki abone olmayanlardan da izleyen çok ciddi bir kitle var. Ama onlara bildirim gitmediği için bazılarından yararlanıyorlar, bazılarından yararlanmıyorlar. O yüzden mutlaka abone olalım. Evet, birinci soruya bakıyorum. 619 diye bir sayı bize vermişler. Şöyle ben onu kare içerisine alıyorum. 619 şeklinde okunan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hemen bakalım. Burada yazılmış olan sayımız kaçtır? 669. Evet, bu sayı 669'dur. Doğru cevap olamaz. Şuraya geliyorum. Burada sayım kaç? 609. 619 değil. 609. O zaman bu da benim doğru cevabım değil. Bunu da işaretleyemiyorum. Buraya geliyorum. Evet, sayım 619. Burada da benden sorulan sayı 619'du. O zaman bu benim doğru cevabımdır. İşaretleme hakkım doğdu. Hemen C şıkkını işaretliyorum. Sizler de ben her bir alıştırma açtığımda şöyle Mutlaka benden önce bu soruyu çözün. Ondan sonra doğru yapıp yapmadığınıza bakın. Fakat eminim ki bu videoları sırasıyla izleyen bütün öğrenciler, yani sizler kesinlikle hiçbir yanlış yapmadan bütün problemleri çözeceksiniz. Şimdi soruyu okuyorum. Çiçeklerdeki rakamları kullanarak aşağıdaki sayılardan hangisini yazamayız? Ben öncelikle hangi sayıları yazabileceğime bir bakayım. 385 yazabilirim. 358 yazabilirim. 853 yazabilirim. 835 yazabilirim. 583 yazabilirim. 538 yazabilirim. Yani şu 3 rakamını, 8 rakamını ve 5 rakamını değişik sayı basamaklarında kullanarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı yazma hakkım var 3 basamaklı. Peki bakalım benden yazamayızı soruyor. Şurayı soruyor. Hangisini yazamayız? 358. Var mı burada 358? Evet, bakın burada demek ki 358'i yazabilirmişiz. 853. Acaba 853'ü yazabiliyor muymuşuz? 853. Evet, onu da şurada yazmışız. Onu da yazabiliyoruz. 518. Peki 518 var mı bunların arasında? Hayır, 518 yok. 518 yazabilmek için gereken rakamlar bir tane 5, o burada var. Bir tane 3, o da burada var. Fakat bir tane de bir rakamı gerekiyor. Bize 3, 8 ve 5 rakamlarını vermişler. Bir rakam olmadığı için 518 sayısını yazamıyorum. Ve diyorum ki C şıkkını yazamayız. Üçüncü soruya geldim. Siz tabii ki önce kendiniz çözüyorsunuz. Ben çözdüğünüzü varsayarak okumaya geçiyorum. Ayşe'nin tahtaya yazdığı sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım Ayşe ne demiş? 3 tane birlik demiş, 4 tane yüzlük demiş. 3 basamaklı sayı yüzlük olduğuna göre 3 basamaklı sayıdır. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. 3 tane birliği birler basamağına yazdım. 4 tane yüzlüğü 4 rakamı olarak yüzler basamağına yazdım. Peki onlar basamağına bir rakam vermiş mi, bir sayı vermiş mi? Hayır, vermediği için onlar basamağına sıfırımı yazdım. Peki sayı bu durumda kaç oldu? 403 oldu. Bakıyorum buraya. Buradaki sayı 403 mü? Hayır, 304. O zaman diyorum sen cevap değilsin.
Buraya bakıyorum, sayım 403 mü? Hayır diyorum, sen 403 değilsin. Sen 340'sın. Sen de cevap değilsin. Şuraya geliyorum. Sen diyorum 403 müsün? Evet diyor, ben 403'üm. Çünkü birler basamağımda 3 var. Onlar basamağımda 0 var. Yüzler basamağımda 4 var. Tamam diyorum. Sen 403 sayısısın. O zaman sen cevap olarak işaretlenme hakkını elde ettin. İşaretliyorum. Ne güzel değil mi? Okuyorum soruyu. Aşağıdaki sayılardan hangisinin onlar basamağındaki, demek ki ben onlar basamağına bakacağım. Bunu bir sileyim. Onlar basamağı. Onlar basamağındaki rakam 5'tir. Ha, onlar basamağında 5 olacak. Bakıyorum. Birler basamağı işime yaramıyor. Yüzler basamağı işime yaramıyor. O zaman ben onlar basamağındaki şuna bakacağım. Buraya geliyorum. Birler basamağı işime yaramıyor. Yüzler basamağı işime yaramıyor. Onlar basamağındaki şu rakama bakacağım. C şıkkında birler basamağı işime yaramıyor. Yüzler basamağı işime yaramıyor. O zaman ben onlar basamağındaki şu rakama bakacağım. Onlar basamağındaki hangi rakam 5'tir? A şıkkında onlar basamağındaki rakam 5'tir. B şıkkında onlar basamağındaki rakam 3'tür. C şıkkında onlar basamağındaki rakam 0'dır. Onlar basamağında 5 olan rakam A şıkkında olduğuna göre onu işaretleme hakkım doğdu. Sevgili öğrencilerim, umarım zevk alıyorsunuzdur. Umarım eğleniyorsunuzdur. Çünkü sevmeden, eğlenmeden, zevk almadan çalışmanın da bir anlamı yok. Çünkü insan ancak sevdiği bir dersi, sevdiği bir konuyu öğrenebilir. Evet, diğer sorunun okunmasına geçiyorum. Yandaki sayının yüzler ve onlar basamağındaki rakamların yerleri değiştirildiğinde, yüzler basamağındaki ve onlar basamağındaki rakamların yerini değiştireceğim. Şimdi sayımı hemen şöyle yazıyorum. 437. 437 yazdım ama görülmedi. Şu tarafta yazayım. 437. Ne yapmamı istiyorlar benden? Sayıların yüzler ve onlar basamağındaki rakamların yerini değiştirmemi istiyor. Yüzler basamağındaki rakam bu. Onlar basamağındaki rakam bu. Bu ikisini, bunu buraya, bunu buraya getirip yer değiştireceğim. Yapıyorum.
Onlar basamağını yüzler basamağının yerine aldım. Yüzler basamağını onlar basamağının yerine aldım. Ve birler basamağını olduğu gibi yazdım. Sayım kaç oldu? 347. O sayıyı arıyorum şimdi. Sen 347 misin? Evet diyor. Ben 347'yim. O zaman ben seni işaretledim. B şıkkına geliyorum. Sen 347 misin? Hayır diyor. Ben 347 değilim. Ben 473'üm. Tamam diyorum. Sen 473 sen bize cevap olamadın. Biz A şıkkını zaten bulup işaretlemiştik. Gönlü kalmasın C şıkkına da soralım. Diyelim ki sen 347 misin? O da diyor hayır, ben rakamsal olarak 347'ye benziyorum ama gerçekte 374'üm. Eğer 4 ile 7 yer değiştirseydi 347 olabilirdim diyor. Ha diyoruz, o zaman sen bizim cevabımız değilmişsin. Cevap olan A şıkkını işaretledik. Sevgili çocuklar, burada şey aklıma geldi. Genelde bu tip sorularda diyor ki onlar ve yüzler basamağı değiştiğinde oluşan yeni sayı kaçtır? Ve bazılarında eklenti yapıyor. Yeni sayı ile eski sayı arasındaki fark kaçtır? Bu durumda yeni sayımız 347 olduğu için yeni sayı ile eski sayı arasındaki farkı sorarsa 437'den 347'yi çıkararak yeni farkı bulabiliriz. Eski sayı ile yeni sayı arasındaki fark diye bazı kitaplarda da o tip sorular çıkıyor. 6. soruyu okuyorum. Aşağıdaki sayılardan hangisinin onlar basamağının basamak değeri sıfırdır? Onlar basamağına bakacağım. Benim için birler ve yüzler basamağı önemli değil. Şu birler basamağı, şu yüzler basamağı gitti. Şu birler basamağı, şu yüzler basamağı gitti. Şu birler basamağı, şu yüzler basamağı gitti. Ortadakiler onlar basamağıdır. Benim onlarla işim var. Onlar basamağındaki rakam 0 istiyor. Bu 0 mı? Hayır, 2. İşime yaramadı. Hatta onu sileyim. Renk değiştireyim. Daha belirgin bir renk alayım. Şöyle mavi olabilir. Bunun onlar basamağındaki rakam 0 mı? Hayır, 2'dir. Bunun onlar basamağındaki rakam 0 mı? Evet, 0. O zaman benim doğru cevabım B şıkkıdır. Bunun onlar basamağındaki rakam 0 mı? Hayır, 0 değil, 1'dir. O zaman hemen kırmızı kalemimi alıyorum. Kırmızı rengini de seçiyorum ve B şıkkını işaretleme hakkımda olduğu için zevkle işaretliyorum. Doğru cevabı bulduğumda işaretlemek bana çok zevk veriyor. En sevdiğim şey cevabı bulduktan sonra böyle bol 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 karalamak.
Yeni soruyu okuyorum. Aşağıdaki sayılardan hangisinin birler ve onlar basamağındaki rakamlar aynıdır? Demek ki yüzler basamağı beni ilgilendirmiyor. Bunun yüzler basamağı bu gitti. Bunun yüzler basamağı gitti. Bunun yüzler basamağı gitti. Yüzler basamağını kapatıyorum ki kafamı karıştırmasın. Birler ve onlar basamağındaki rakamları aynı. Burada 5 var. Burada da 5 var. Bu aynı. Tam aradığım cevap. 5 ve 5. İkisi de aynı. Aradığım cevap A şıkkındaymış. 5 şıkkına bakıyorum. Birinde 5 var. Birinde 4 var. Bunlar aynı mı? 4 ile 5 aynı mı? Hayır, aynı değil. Bu benim aradığım cevap olamaz. C şıkkında birler basamağında 5 var. Onlar basamağında 4 var. Bunlar aynı mı? Hayır. 4 ile 5 aynı değil. Bu da benim cevabım olamaz. A şıkkı cevabım. Ne yapıyorum? Al kırmızı kalemi, doya doya tadını çıkara çıkara işaretle. Çıkar çıkart işaretle. Evet, madem cevabı bulduk, güzelce işaretleme hakkımızı da kullanalım. 8. soruya geldim. Diyor ki aşağıda verilen sayılardan hangisinin yüzler basamağı yoktur? Şimdi çocuklar bir sayıda yüzler basamağı olması için birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı diye 3 basamaklı sayı olması gerekir. Biz bir basamaklı sayıları gördük. Sonra iki basamaklı sayıları gördük. Şimdi 3 basamaklı sayıları görüyoruz. Yani yüzler basamağı ancak 3 basamaklı sayılarda var. Bakıyorum bu 3 basamaklı bir sayı mı? Evet, işte bunda yüzler basamağı vardır. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı var. Diğer sayıya geçiyorum. Bu da 3 basamaklı bir sayı. 3 basamaklı sayılarda yüzler basamağı vardır. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Evet, buraya geliyorum. Bakın. Bu 2 basamaklı bir sayı. 2 basamaklı sayıdaki rakamlar ne olursa olsun 2 basamaklı sayılarda ancak birler ve onlar basamağı olur. Birler basamağı var, onlar basamağı var ama yüzler basamağı yok, yapamıyorum. 3 basamaklı sayı değil. O zaman doğru cevabım C şıkkıdır deyip doya doya işaretliyorum. Sizler de eminim ki doğru cevabı bulup işaretlemişsinizdir. 9. soruya geçtik. Aşağıdaki sayıların hangisinde 4 rakamının basamak değeri 400'dür? 4 rakamının basamak değeri 400 olacak. Şimdi buna bakıyorum. Burada birler basamağında olduğu için 4 çarpı 1 basamak değerim 4.
Burada onlar basamağında olduğu için 4 çarpı 10, bunun basamak değeri 40. Burada yüzler basamağında olduğu için 4 çarpı 100 eşittir 400. Evet, bunun basamak değeri 400'dür. Onu buluyorum ve bulduğum için C şıkkını güzelce bir işaretliyorum. Hangi soruya geldim? 10. soruya geldim. Bana diyor ki yukarıdaki boşluğa aşağıdaki sayılardan hangisi gelemez? Şimdi sayı 278 verilmiş. Ondan sonra denmiş ki küçüktür. 278 küçüktür. Nokta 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 nokta. O da küçüktür 309'dan. Peki bu aralığa hangi sayılar yazılabilir? Ona bakalım. Bu aralığa 278'den büyük olan 279'dan başlayarak 309'dan küçük olan son sayı olan 308'e kadar olan sayıları yazabilirim. Bunu biliyorum. Ama ben gene şıklardan gideyim. 303 sayısını yazabilir miyim? Şuraya bir 303 yazarsam 278 küçüktür 303'ten, doğru. 303 de küçüktür 309'dan. Bu doğru. Bu yazılabilir. Bununla bir işim yok. 303'ü denedim. Yazabildiğimi gördüm. Siliyorum. İkinci sayıyı deniyorum. İkinci sayım kaç? 401. 401'i yazıyorum buraya. Şimdi deneyeceğim. Diyor ki 278 küçüktür 401'den. Evet, doğrudur. Burası doğru. 278 küçüktür 401'den. Devam ediyorum. Ve tekrar diyor ki 401 de küçüktür 309'dan. Hiç 401 309'dan küçük olur mu? Olamaz. Artı bu 401 sayısı bu aralıkta değil, ta şuralarda bir yerde. O yüzden 401'i yazamayız. Doğru cevap olarak buldum. Burada dursun. Birazdan işaretleyeceğiz. Silgimi alıp şurayı bir temizleyeyim. Evet, C şıkkı diyor ki 296 yazabilir miyiz? Deneyeyim. 296'yı deniyorum. 278 küçüktür 296'dan diyor. Evet, burası doğru. Sonra da diyor ki 296 da küçüktür 309'dan. Evet, bu da doğru. Yani 296'yı da yazabiliyorum. Yazamadığım sayı kaçtı? 401'di. O yüzden 401'i işaretliyorum. Yeni bir soruya geldim. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi yanlıştır?
Diyor ki A şıkkında 715 küçüktür 318'den. Hiç mümkün değil. 715 318'den büyüktür, küçük değil. Şurayı okuduğum zaman ben zaten yanlışı bulmuş oluyorum. Diğerlerini okumama gerek yok. Yani A şıkkının kesin yanlış olduğunu biliyorum. Ben B ve C şıklarını da bir ihtimal deneyeyim. Diyor ki 156 küçüktür 191'den. Bu doğru. 191 de küçüktür 211'den. Bu da doğru. 211 küçüktür 318'den. Bu da doğru. Sonra diyor 318 küçüktür 725'ten. Gördüğünüz gibi B şıkkındaki sıralama kesinlikle doğrudur. C şıkkındaki sıralamayı da deneyelim. Diyor ki 725 büyüktür 318'den. Evet, 725 büyüktür 318'den. Sonra ne diyor? 318 diyor büyüktür 211'den. Evet, 318 211'den büyüktür. Daha sonra ne diyor? 211'de diyor 191'den büyüktür. O da doğru. Sonra diyor ki 191 de büyüktür 156'dan. Vallahi o da doğru. B şıkkı doğru, C şıkkı doğru. Zaten ilk bakar bakmaz 715 küçüktür 318'den yanlış olduğunu bulmuştuk. Ve A şıkkını işaretleme hakkımız doğmuştu. Evet, soruyu okuyorum. 12. soru. Yukarıda basamak değerleri verilen sayı kaçtır? Hemen bakalım. Birler basamağının basamak değeri 5 ise 5 rakamını yazarım buraya. Onlar basamağının basamak değeri 0 ise 0'ı hemen yazarım buraya. Yüzler basamağının basamak değeri 300 ise demek ki yüzler basamağında 3 tane yüzlüğü belirten 3 rakamı vardır. 3 tane yüzlüğü belirten 3 rakamı vardır. Hemen oraya 3'ümü koydum. Sayım burada kaç oldu? 305. Hemen şıklardan 305'i arayıp bulduğumda işaretleyeceğim. Bu kaç? 35. Sen cevap değilsin diyoruz ve işaretlemiyoruz. Bu kaç? 305. Ha, aradığım buydu. Diyoruz ki sen cevapsın ve hemen doya doya işaretliyorum cevap olduğu belli olsun diye. C şıkkına bakıyorum. Diyorum sen kaçsın? O da diyor ki ben 335'im. Ben cevap değilim. Beni işaretleme. Tamam diyorum, seni işaretlemeyeceğim. 13. soruya geldik. Okuyorum soruyu. Okunuşu 314 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Neyi arıyorum ben? 314'ü arıyorum. Tamam mı çocuklar? Neyi arıyorum?
314'ü arıyorum. Şurada tekrar göstereyim. Aradığım sayı 314'tür. Peki buradaki sayı 314 mü? Hayır diyor. Ben 314 değilim. Ben 304'üm. İyi diyorum. Teşekkür ederim. 5 şıkkına soruyorum. Diyorum sen 314 müsün? O da diyor hayır hayır ben de 314 değilim. Ben 310'um. İyi diyorum. Teşekkür ederim. O zaman sen cevap değilsin. C şıkkına soruyorum. Diyorum sen 314 müsün? Tabii diyor ben 314'üm. Birler basamağında 4, onlar basamağında 1, yüzler basamağında 3 olduğuna göre diyor. Ben 314'üm. O zaman ben de diyorum sana teşekkür ederim. Hemen C şıkkını işaretleme hakkım doğduğu için gülerek mutlu bir şekilde işaretliyorum. 14. soruya geldim. Keşke bunu da ben anlatsaydım ama maalesef bunu siz anlatacaksınız. Pardon, siz çözeceksiniz. Niye? Çünkü hazırlayan demiş, sıra sizde. Bende değil, sizde sizde. Sıra sizde. Burada sayı blokları ile bir tane sayı oluşturulmuş. Siz oluşturulan sayıyı bulacaksınız. Kesinlikle yorumlara yazacaksınız. Ben de kimlerin bulup kimlerin bulamadığını öğreneceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.